Bu Yavuz'un söylediği, şimdi kamunun da üzerine düşenler var. Sizler zaten hani bir inisiyatif oluşturarak bir araya gelmişsiniz. Özel sektörün de üzerine düşenler var. Bu birlikteliği sağlayabilir misiniz bu inisiyatifle? İnanıyor musunuz?
İnanmasak yola çıkmazdık. Ben inanmanın ve umutlu olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz, sorunu tespit ettikten sonra soruna çözüm bulabilmek için ancak ortak akıl söz konusu olabilir.
Sorunu tespit ettiniz mi?
Sorunun iki boyutunu tespit etmiş durumdayız. Bunlardan bir tanesi, pek çok yerde veri var. Ancak bu verilerin ortak bir havuzda toplanarak çözüme dönüştürülebilmesi gerekli. Henüz öyle bir ortak veri paylaşımı alanı yok ve bunun yapılmasında önem var. İkincisi, akıllı şehirler konusu ve gençler konusunu konuştuk ya. Örneğin benim de iki tane genç oğlum var ve bayılıyorlar mikromobiliteye. Evet, skuterlarla oradan oraya gidiyorlar ama bir yerden sonra hareket edemiyorlar. Dolayısıyla bunun bir eylem planına dönüştürülebilmesi ve kentlerde çözümlenebilmesi lazım. Bu ikisi için en azından yapabileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyoruz. Ve burada da tarafları birbirine köprü kurarak bağlamanın da kıymetli olduğuna inanıyoruz. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Çok güzel bir örnek verdi Yavuz Bey.
Son cümleyi de alayım Seçil Hanım.
İstanbul trafik yoğunluğunun en yüksek olduğu 10. kent. Dolayısıyla buradan yola çıkan herhangi bir çözüm önerisinin de dünyadaki pek çok metropolitana uygulanabilmesi önemli bence.
Örnek teşkil eder.
Dolayısıyla burada bir örnek teşkil edip bunu başka yerlere de yansıtabiliriz.